Ne konuşuyorsun anneciğim? Hı hı.
Ne yapıyorsun acaba kitabıma? Ne yapıyorsun acaba? Deroş, tadına mı bakacaksın? İyi, dilini de yediriyorsun. İyi. Kitabı koyunca yemekleyecek mi merak ettim. Gel babacığım. Hadi al kitabı. Hadi gel bakalım, gel bakalım.
Hı. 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 Hı.
Derin. Aman aman götürüyor bilgisayarı vallahi. Ya benim. Hih, vallahi dur lan. Ağzını saniye sokacak çocuk. Kızım. Hayır hayır hayır. Çıkmak kalkmak mı istiyorsun? Gel. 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 Gelecek misin? Gelecek misin? Gel. Deroş.
Hadi birlikte yürüyelim.
Kitabını açabilir misin kızım? Aç deyince açıyor musun? Annen öyle söyledi. Açar mısın kitabını? Hadi. Açar mısın? Al. Hadi bir aç şu kitabı. Aa bak burada hayvanlar varmış. Evet, hayvanlar varmış burada. Aç, aç bakalım. <laughs> Ya baba şu diş bir çıkaramadım baba ya de. Ne yiyoruz babacığım biz? Çocuğun canı çekti biz bunu yerken. Ne yiyor anne?
Kayseri abi. Bak derin de yiyor.
Sen yiyemiyor musun? Yiyor mu? Oh.
Bak.
Oh. Geliyorum dur.
Cici. Cici. Bak sarılacakmış sana, gel.
Ne oldu? Ev ısınmaya başladı mı?
Sarılacakmış.
Evet, 2 gündür o soğuk kırıldı.
Hadi gel.
Poyraz gel.
Gel yanıma gel aşkım. Sarılalım.
Poyraz. Poyraz. Gel.
Hadi sen.
Gel.
Bak sana sarılmak istiyormuş bak.
Derine bakar mısın Allah aşkına?
Bak sarılacakmış sana. Hadi sarılsana.
Aşkım dikkat et.
Öpecekmiş seni. Öpecekmiş.
<laughs> Derine bakar mısın?
Babası var, korkuyor. <laughs>
Babişkom bu ne heyecan?
Bak.
Derin bana bakıyor.
Cici. Evet. Tüh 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 tüh. Ha ha ha.
<laughs> Bak babacığım.
Elini uzat. O elinde acıyor.
O şu şeyini tut.
Şu elini. Bak küçücük eli varmış. Kızım neredeymiş ki acaba ya? Hey! Ne oluyor burada?
Çaktırma, sakla.
Klavyemi de almış. Deroş.
Bilgisayar orada, ondan alabilirsin.
Onu halletme canım.
Onu alabilirsin.
Deroş. Ne oluyor? Dokun babam, dokun gitmesin. Deroş.
Kapatalım. Ha?
Babiş. Aa. Sür babacığım, hadi arabayı bir sür. Evet, hadi bir sür bakalım. Evet. Oradan vites orada değil kızım. Vites sağda. Sağda <laughs> vites. Hadi sür. Hadi sür bakalım. Usta. Ağzına mı alıyor göremiyorum da.
Diyor ki 20 liraya aldık diyor. Burada da la 20 olduğunu ben biliyorum. Buraya girmeyeceğimizi bildiğim için aldım.
Babiş. <laughs> Kalk kızım kalk.
Diyor ki şimdi 13 lira diyor girdi göte diyor. 50 kuruşluk suya gittik orada 3 liraya aldık ama diyor. Mesela ona bakarsan. Canımız sağ olsun içerine.
Babiş. Babiş. Gel kızım. Gel. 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 Sür bakayım be. Hadi hadi. <laughs> Hadi bakalım. Gel. Vay vay vay. Deroş'a bak Deroş'a. Oy hadi kızım öyle. Bir yürü bir hadi bakayım. Allah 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 Allah. <laughs> Gel kızım hadi gel. Babiş.
Deroş.
Deroş. Ne haber prenses? Hadi gidelim. Babişko. Sallayayım mı seni? Sallayayım mı seni? Aferin sana. Aferin. Birazcık korku var gibi. Birazcık korku mu var? Azıcık. Gelmiş kızım. Gelmiş. Kayacak mısın? Gel kızım. Gel kızım.
Gel.
Kay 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 kay. Süpersin. Aferin sana be. Hadi bir dıgıdık yap babacığım. Hadi. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Hadi kızım. Dıgıdık dıgıdık.
Deroş. Deroş. Amcaya atayım mı bu videonu? Aa. Aa. Deroş. Deroş. Ne yapıyorsun babişko?
Vereyim mi oyuncağını?
Evet, bakalım nasıl oynuyormuş Derin Hanım.
Al puzzle'ını.
Deroş. O ne amcacım? Amcacım diyorum ya, babacım. Bu ne kızım? Puzzle mıymış bu?
Aferin.
Evet. Devam et, seni izliyoruz. Çıkarabilecek misin acaba onu? Aferin benim kızıma be.
Hoppa. Yok annem, onlarda yok bak. Burada kaldı, bir de burada kaldı.
O resimlerde de var sanıyorum. Hem ilkem sonmuş gibi, en güzeli oymuş gibi. Bunca yıl beklemiş gibi, beklediğime değmiş gibi. Ben ona resmen aşığım. Evet, sana aşığım. En ilkem sonmuş gibi, en güzeli oymuş gibi. Ben gidiyorum. Bay bay. Ben gidiyorum kızım. Görüşürüz. Bay bay.